Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane fesleğenci kızı varmış. Bu fesleğenci kızının da bahçesi varmış. Her gün bahçeye iniyormuş, çiçeklerle uğraşıyormuş. Karşıki evde de bir tane beyoğlu varmış. Ama bu fesleğenci kızı babaannesinden yaşıyormuş, çok fakirmiş. Karşıdan gördükçe beyoğlu buna aşık olmuş. Çıkmış bir gün balkona, bağırmış kıza. Fesleğenci kızı, ekersin biçersin, fesleğenin yaprağı kaçtır bilir misin demiş. Ay kızın çok zoruna gitmiş. Ay demiş, ben de demiş şuna bir şey demiş hazırlayayım ben de buna demiş. Şimdi ertesi gün yine çıkmış fesleğenci kızı şeye, bahçeye. Yine bir şeylerle uğraşıyormuş, çiçekleri suluyormuş falan. Beyoğlu yine çıkmış balkona. Fesleğenci kızı, ekersin biçersin, fesleğenin yaprağı kaçtır bilir misin demiş. Kız da bu sefer ona, Beyoğlu okursun yazarsın, gökte kaç tane yıldız var sen biliyor musun demiş ona. Sen bilir misin demiş. Vay anasını sattım kızı demiş, benden de üstün çıktı demiş. Dur demiş, ben demiş şey yapayım demiş. Gitmiş toptancıya bir sandık balık almış. Bu kızı görecek ya. Balıkçı geldi, balıkçı geldi diye onların gitmiş mahallelerinde balık satma. Babaannesinin de canı çok balık istemiş kızın. Kızım demiş, balıkçı gelince balık alalım demiş. İşte balıkçı da gelince kız çıkıyor hemen kapıya. Balıkçı, balıkçı, balık kaçar diyor. O da diyor ki ben diyor parayla satmıyorum balığı diyor. Bir kere öptürürsen bu balıklar senin olsun diyor. Ay ne yapayım acaba diyor kız. Bir sağa bakıyor, sola bakıyor. Beni diyor kim görecek, öpüversin bir kere diyor. Öpüyor onu. Balıkçı bırakıyor balıkları fesleğenci kızına, gidiyor evine. Şimdi ertesi gün oluyor. Tekrar Beyoğlu çıkıyor. Balkondan bağırıyor yine. Fesleğenci kızı diyor. Ekersin biçersin, fesleğenin yaprağı kaçtır bilir misin diyor. Abeyoğlu diyor, okursun yazarsın diyor. Gökte yıldız kaçtır bilir misin diyor.
Hadi şuradan diyor. Bir balığa diyor yanak veren diyor. Ay diyor. Kız şimdi o kadar üzülüyor ki onun olduğuna, beni kandırdı diye. Dur diyor, sen görürsün gününü diyor. Kız da gidiyor şimdi. Ciğerciden bir tane ciğer alıyor. Koca bir ciğer. Bir kutuda toplu iğne alıyor. Ciğerin üstüne bandırıyor, batırıyor, batırıyor iğneleri. Geliyor şeye, eve. Gidiyor Beyoğlu'nun kapısına. Ezrail'im can alırım, canını vermezsen bu ciğeri kıçına bir kere vururum diye kapısının önünde şey yapıyor onu. Aman diyor Beyoğlu da. Canımı alacağına diyor bir kere vuruversin ne olacak diyor. <laughs> Açıyor babasını. Kız bir vuruyor ciğeri kıçına. Bütün toplu iğneler saplanıyor. Ondan sonra gidiyor yine eve. Şimdi sabah oluyor, yine başlıyorlar. Birbirlerine bağırma. Fesleğenci kızı diyor, ekersin biçersin, fesleğenin yaprağı kaçtır bilir misin diyor. Abeyoğlu diyor, okursun yazarsın gökte yıldız kaçtır bilir misin diyor. Hadi şuradan diyor. Bir sandık balığa yanak veren diyor. Hadi şuradan diyor kız da Ezrail'e göt açan diyor. Allah, şimdi Beyoğlu o kadar kızıyor ki. Gidiyor eve, annesine diyor ki ben diyor bu fesleğenci kızımdan evleneceğim diyor. Oğlum nasıl olur, nasıl edersen bir beyoğlusun. O bir fakir bir kız, kimsesi olmayan birisi. Yok diyor, ben bunu isteyeceğim diyor. Gidiyorlar bunun babaannesinden istiyorlar. İkisi yaşıyormuş. Babaannesi de veriyor. Ama alıyor getiriyor kızı eziyet etmek için. Bir tane bahçede bir tane kuyu varmış. Kuyunun içine kızı kapatıyor. Senin diyor cezan diyor, sen diyor yaptıklarını çekeceksin burada diyor kıza. Ne yapayım diyor, benim de kaderim böyleymiş diyor kız. Ondan sonra işte kuyunun içine eşe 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 babaannesinin evine yol yapıyor. Şimdi Beyoğlu geliyor kuyunun başına. Beyoğlu da atı varmış, ata biniyormuş. Her gün ayrı bir yerlere gidiyormuş gezme. Gelmiş kuyunun başına. Beyoğlu fesleğenci kızı demiş. Ben demiş Narin Dağı'na gidiyorum. Sen burada çek cezanı demiş.
Ne yapayım demiş, benim de kaderim buymuş demiş, git demiş. Ama kız ondan önce hemen gidiyor, giyiniyor, kuşanıyor. Ondan önce gidiyor Narin Dağı'na. Kızı adam tanımıyor. Beyoğlu onu orada tanımıyor. İkisi beraber oralarda geziyorlar, tozuyorlar. Kız yine ondan önce geliyor, giriyor kuyuya. Sonra ertesi gün işte bir gün sonra yine geliyor kuyunun başına. Yine fesleğenci kızı diyor. Ben bugün diyor Nurin Dağı'na gidiyorum diyor. Sen diyor burada diyor çek cezanı diyor, yaptığın şeyleri diyor. Ne yapalım diyor, benim kaderim kısmetim buymuş diyor kız, fesleğenci kızı. Adam Narin bu sefer Nurin Dağı'na gidiyor. Yine kız da ondan önce giyiniyor, kuşanıyor. Ondan önce gidiyor ama her dağa gittikleri zaman bir tane şey kalıyor, çocuk. Çocuk oluyor. İlk çocuğun adını Narin koyuyorlar. İkinci seferki çocuğun adını Nurin koyuyorlar. Sonra işte günlerden gün oluyor, yine geliyor Beyoğlu.
Bunlar ne yapıyormuş? Oynaşıyor muymuş?
Oynaşıyorlarmış, bir araya geliyorlarmış.
Tanımıyor mu adam kadını?
Güya tanımıyormuş. Çok süslendiği için, çok değişik giyindiği için o fakir kız değişiyormuş. Ondan sonra işte iki tane çocuk oluyor. Şimdi Narin, Nurin, bir tane de Lel. Lel Dağı varmış. Lel Dağı'na gidiyorlar. Orada da yine gülüyorlar, eğleniyorlar. Ama yine kız tanıyor da erkek tanımıyor. Beyoğlu tanımıyor kızı. Orada da bir tane kızları oluyor. Üç tane kuyunun içinde kadının çocuğu oluyor. Beyoğlu artık bir gün geliyor, diyor ki Fesleğenci kızı diyor, ben diyor evleniyorum diyor. Evlen diyor, benim de kaderim buymuş diyor yine o da. Şimdi davullar çalıyor, aşçılar geliyor, yemekler yapılıyor. İşte bir telaşe, bir şey gidiyor. Ondan sonra kadın da bu üç tane çocuğu giydiriyor. Ama her dağa gittikleri zaman da adam fesleğenci kızına hediye alıp veriyormuş. Hediye olarak bir şey alıp veriyormuş. Sonra işte Çocukların üçünü de giydiriyor, çıkartıyor kuyudan dışarı diyor. Gidin diyor. Yemeklerin başında diyor, aşçıların diyor, yemek kazanların başında diyor, dolaşın diyor. Devamlı dolaşın diyor. Narin, nurin tut Lel Hanım'ın elinden, düşmesin altın nalından. Bey babamızın keşkeğini yemeye geldik diye diyor. Boyuna bu lafı söyleyin dolaşın diyor. Şimdi çıkıyorlar çocuklar, el ele tutuşuyorlar. Narin, nurin tut Lel Hanım'ın elinden, düşmesin altın nalından. Bey babamızın keşkeğini yemeye geldik. Altın nalından da hediye vermiş. Altın nalından. O da nalında takinyalar olurdu önceden.
Hı.
Sonra aman demişler, aşçılar kovuyorlarmış çocukları sıcakta yanacaklar kazanların etrafında diye. Çocuklar devam ediyormuş böyle. Ay demişler, gidin Beyoğlu'nu çağırın, bıktık biz bu çocuklardan demişler. Beyoğlu'nu çağırmışlar, Beyoğlu gelmiş. Söyleyin bakalım ne söylüyorlar bunlar demişler. Yine başlamışlar. Narin nurin tut Lel Hanım'ın elinde kolundan, düşmesin altın nalından. Bey babamızın keşkeğini yemeye geldik. Vay anasını demiş, adam anlamış. Bunlar demiş benim çocuklarım. Hemen gitmiş kuyunun başına. Doğullar dursun demiş. Çalgılar, çalgıcılar durmuş. Hemen gitmiş kuyunun başına. Fesleğenci kızı demiş, gel buraya demiş. Tutmuş hemen elinden onu çıkartmış. Sonra işte giyinmiş, kuşanmış, gelinlikler ona giydirmiş. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Fesleğenci kızından Beyoğlu evlenmiş.
E bu adam kimle evlenecekti önceden?
Önceki başka biriymiş.
Allah.
Onu bırakıyor, bundan evleniyor. 40 gün 40 gece düğün yapıyorlar. Düğünlerine ben de gittim. Pilavlarından aldım, getiriyordum. <laughs> Yolda köpeğin bir tanesi hav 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 beni yoldan geçirmedi. Ay ben tuttum birazını pilav getiriyordum, köpeğe attım. Az bu tarafa geldim. Sabri ablagilin evin lağımında bir tane kurbağa. Bırak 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 bırak. Ben de anladım, bırak. Kalan pilavı da ona bıraktım, çıktım geldim evime. Burada da masal bitti. Onlar erdi muradına. Biz çıkalım kerevetine.